Tamam tamam. Tamam arkadaşlar.
Arkadan çıkan bebek çok güzel.
Ben şimdi şeydeyim, okçuluk tesislerindeyim.
Bir tane video var ya, adam dondurma oluyor. Onu şey yapmışlar, montaj yapmışlar.
Yok yok tamam.
No.
En son işte sevdiğim iki spor vardı. Birincisi yüzme, ikinci olarak da okçuluk.
Hı.
İkisini bir arada yürütmeye çalışıyordum. En son e, ikisi de çok ileri boyutlara taşınıyordu. Yani profesyonel olma yolundaydım. Bu yüzden ikisinden birini tercih etmem istendi. Ben de okçuluğu tercih ettim. Daha çok sevdiğim için.
Okçuluğu tercih ettin.
Mete Gazoz gerçekten çok iyi bir okçu. Ee, ben de ondan çok şey öğreniyorum. Onunla birlikte ok atmak, aynı podyumu paylaşmak, e, birlikte antrenman yapmak benim için çok değerli.
Dün ya da önceki gündü şey e, güvenlik hocalar var ona getir.
E, ilk yılım Büyükler Milli Takımı'nda ve Dünya Kupası'nda da ilk yılım. Yani Dünya klasmanında ilk yılım, yılım aslında. E, mix takım olarak da ilk defa mix takım attım o yarışma. Ve o yarışma gerçekten bir şeylerin olacağına inancım tamdı. E, bu da Mete abiyle birlikte üçüncülük olarak e, karşıma çıktı diyebilirim. Podyumda çok güzel hissettim. Yani heyecan, mutluluk, e, sevinç hepsi bir aradaydı.
Kağıtlar.
Yani Hep yarışmadan
İlk dünya klasmanındaki, büyükler klasmanındaki derecemi onunla birlikte almaktan da çok mutluyum. İnşallah ileride ben de olimpiyatlarda ülkemizi temsil etmek istiyorum.
iki bin on yılından beri okçuluk camiası içerisindeyim. E, Fatma'yla da e, iki bin on dokuz yılında tanışma fırsatımız oldu. E, ben göreve, buradaki görevime iki bin on dokuz yılında başladım. Daha sonra e, Fatma'yla ciddi bir şekilde iki yıl bayağı bir yoğun antrenman yaptık. Tabii bunun e, başlarında iki yıl sonrasında planı vardı elimizde tabii, ne yapacağımızla ilgili. E, bu çalışmalara başladığımızda çok eksikleri vardı. E, malzeme olarak da eksikleri vardı, teknik olarak da eksikleri vardı. Önce teknik olarak eksiklerini giderdik. Sonra e, malzeme olarak eksiklerini de kulüp olarak gidermiş olduk. Ve bu süreç içerisinde de Türkiye'de yapılan tüm yarışmalara katıldık aynı zamanda. Ve ilk baraj puanını e, Gençler Kadetler Avrupa Şampiyonası için, e, Gençler Kadetler Dünya Şampiyonası için attı. Ve ilk milli takımına o yarışma için girdi. iki bin yirmi bir yılından sonra her yıl milli takıma seçildi tekrar ve baraj puanını atmaya devam etti. En sonunda A milli takımda, yani zirve hedeflediğimiz şey A milli takıma girmesiydi.
Hı.
Ona da bu yıl başardı ve sakatlığına rağmen başarmıştı.
Pardon. Ee, tekrar mı bakayım?
Millet açım diye
Sen hiç şey yapma. Tamam, o sorun değil ya. Eyvallah.